Günaydın herkese arkadaşlar. Bugün Hanoi'deyiz tekrardan. Sabah yedi kırk üçü gösteriyor saatlerimiz. Türkiye'de saat üç suları, üç kırk üç suları. Bugün nereye gidiyoruz Semih'imle?
Ninh Binh'e gidiyoruz.
Ninh Binh'e gidiyoruz. Çok güzel bir doğal bir harikası olan. Sıkıncı olacağını zannetmiyoruz. Bakalım. Buradan yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir yolumuz var. Arabayla bir saat kırk beş dakika diyor da otobüse gittiğimiz için iki saat on beş dakika, iki saat otuz dakika yaklaşık doksan beş yüz yirmi kilometre arasında gidip geleceğimiz bir yol olacağını düşünüyoruz.
Şu an Ninh Binh'de bisiklet sürüyoruz. Bisiklet sürmeyi unutmuşum bu arada. İnşallah kaza yaşamayız. Ee, güzel bir böyle dağ bayır yol. Fren de tutmuyor, bakalım. Yüksek ihtimalle video çekemeyeceğim. Yüksek ihtimalle çekmemem daha sağlıklı ve hayırlı olur. Ee, bir de hissetmiyorum. Öyle birkaç dezavantaj var. Onun dışında her şeye gidiyor. Güzel gidiyor.
Sorry, everyone in my group. Yeah, you can see we have so
Devam ediyoruz bakalım, inşallah zarar vermeyiz.
Sıcak.
many like the small house outside over there, right? Like the small house. This one, it's like well, normally we call it a tomb for the normal people in the Vietnam. The tomb. Yeah, the tomb. But uh, sometimes you can see it's so very big, right?
Mezar olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Very, very big. In the Vietnam, we have the tradition. We build the tomb for the family, not for only one person. Yeah, so that's why the tomb it's like build the like the house for all the family can stay inside over there, not for the one people.
Aile, aile mezarını anlatıyor.
So that's why sometimes you can see it's very big like this one. Yeah, not only one person, have so many, many stay together. Because in the Vietnam, the tradition in Vietnam always want to stay together like the family.
Aynı, aynı kelimeyi çok kullanıyor. Çok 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 diyor. Çok çok.
Yeah, so that's why. Yeah.
Evet, böyle bir yere geldik bisikletle. Şu ana kadar bir şey olmadı da kanter içinde kaldım. Ge- gerildim ya. Şimdi ilindireceğim birini, vuracağım gidecek. Misilleme mesela. Şuna bir vurdun, şu gidiyor, şu gidiyor, şu gidiyor, hepsi gidiyor. Şimdi diyeceksin bisiklet çok basit bak. yedi yıldır kullanmadım. İstanbul'da kullanamazsın bisikleti ya. Nasıl kullanacaksın? Olmuyor bu. Şimdi bak burada Avrupalılar var, diğer dünya vatandaşları var. Bunlar kullanıyor takır takır. Orkun bile böyle tık tık kullanıyor. Az önce ayağına bisiklet düştü. Yok bir şey. Vietnam'ın <laughs> şu an Vietnam'ın e, ilk başkentindeymişiz. Adı neresiydi? Ne? Çok karışık. Çok karıştık.
Buraya yazarım. Ondan sonra burada işte insanlar var. Güzel esiyor ama ha.
Muazzam araştırmalarıma dayanarak
Şimdi rehber bize beş yüz tane şey anlattı. Onları unutmadan hemen söylemem gerekiyor.
hemen özet.
Şimdi şuranın ortasından geçerseniz önce kral oluyorsunuz. Bu bir. İki. Eskiden tabii. E, ilk başlarda dediğim gibi.
Ben alacağım.
<laughs> Eskiden e, yani eski çağlarda, eski yıllarda burası başkentmiş. Buradaki e, karar merci de şuymuş bu konuda. Çok fazla buraya giriş zor olduğu için buraya sadece botla geliniyormuş. Eskiden. Ondan mütevellit burayı korunaklı ve defans için müthiş bir yer olarak düşündükleri için de bağırma be. Ne bağırıyorsun ya? Seçtikleri için burayı başkent olarak bellemişler. Bir sürede böyle gitmiş ama ve lakin fakat bu değişiyor. Niye değişiyor? Çünkü çok korunaklı ve çok izole olduğu için diğer şehirlerle olan bağlantısı da az olduğu için bu şehir büyüyemiyor, böyle küçücük kalıyor. Ondan mütevellit e, burasını başkent olmaktan çıkarıyorlar. Bir diğer hukuk mevzu şu, şu bayrak nedir? Şimdi şu altı renk olunca Budizm demekmiş. Budist bayrağıymış. E, ancak abla fotoğraf çekiyor ama bozduk neyse. Beş bay olunca element. Yani ateş, su, hava, tahta.
Ateş, su, toprak,
Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı
tahta.
<laughs>
Toprak.
Ee, işte balans, dünya falan öyle şeyler. Bir de siyah beyaz varmış. O da biri ölünce asıyorlarmış onu. Ee, o kadar anlatıyor yine bir şeyler. Bu arada bunu buraya gelirseniz eğer e, hanımlara söylüyorum. Diz altı şeyler veriyorlar. Dizüstü giydirmiyorlar. Ama erkekler serbest. Bak biz şort.
Ama kadınlara da zaten çarşafımsı bir şey veriyorlar.
Ee, ve bedavaya verdiler galiba.
Ve bedava ver. Bir tane kadın giymedi böyle.
Aa evet giymemiş.
O sizin baskıcı toplumumuzdan kurtuluyorum.
Şimdi kralın evine girdik az önce ama kralın evini çekmek yasak. Niye? Çünkü saygısızlık. Adam evinde rahatsız oluyor. Girdik baktık. Açık konuşayım, çok bir mevzu da yok. Abi fotoğraf çekiniyor. Heh. Çok bir mevzu da yok.
Yani seksen metrekare dükkan.
Ya benim Polonya'daki evim daha büyüktü yani, öyle söyleyeyim.
Yani seksen metrekare bir artı sıfır bir ev.
Bir de buradaki şey raconu var Orkun. Hadi bu çikolata koyma adama işleri var ya. Hani para, onu zaten ilk videodan biliyorlar. Çikolata koymuşlar ama çikolata en dandik çikolata. Krala layık gördüğünüz çikolata o çikolata mı?
Yani maksimum bir dolardır.
Yurt dışından, ya yurt dışından bir ürün getirtemiyor musunuz ya?
Şu götten mister Beast'inki çok pahalı.
mister Beast'in çikolata. Ha şu götten olabilir. mister Beast'inki olabilir. Doğru gel, çok gayri safi milli hasıla kadar var, onu getirtmek çok tutar.
Evet.
Ama ya yakışmadı buradan. Bunu da söylemek istedim ya. Onun dışında manzara çok güzel değil mi? Şimdi e, oradan biraz uzaklaştık. Burası kralın takıldığı yer. Kralın olduğu yer. Ya, kral buraya oturuyormuş. Ee, Yeniçeriler geliyor.
Yeniçeriler geliyor.
Burada eğitim yapılıyor. Şu gördüğünüz alanda. Şöyle. Bence alan büyük Orkun, çünkü şöyle düşünüyor. Eski çağlarda ne kadar büyük savaşlar oluyor. Yani katılım ne kadar oluyor. Ona göre bu eğitim alanı çok büyük bence.
Muazzam yani eğitim alanı.
Ki zaten e, Samuray, e, The Last Samurai, Son Samurai diye bir film var. Onu izlerseniz. Ya buradaki mantık aslında onun çok benzeri. Bağırıyorum rüzgar var diye. Yine mikrofonumu almayı unuttum.
He, yok. İşte bu tütsü yakıyorlar. Onlar için çok önemli. Burada İngilizcesi yazıyor mu? Yazmıyor. Arka tarafta yazıyor mu? Yok. Yazmıyor mu? Okey. Burada manzara hakikaten süper. Fotoğraf falan da çekiyor. Şurası nehire bakıyor. İşte eski zamanlarda sadece botla geliniyordu. Bence bu yaptığın hareket legal değil ama neyse. Son Samuray filminde de ya, izleyenler bilir, izlemediyseniz de öneririm. E, bu arada buradan Berat kardeşime, Berat kardeşimin ailesi, çok sevdiğim Gonca teyzeye ve Ercan amcaya sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ee, beni takip ediyorlarmış, izliyorlarmış. Çok mutlu oldum. İnşallah bu videolardan da eğlenip keyif alıyorsunuzdur. Ee, nereden aklıma geldi? Çünkü Son Samuray'ı bana Berat önermişti. Ben de izledim. Çok güzel bir filmdi. Size de tavsiye ediyorum. Neyse. Şimdi oradaki filmde de aynı mantık. Yani bu dağlar öyle koruyor ki buraya. Burası o kadar izole bir alan ki. Ya burayı fethetmek gerçekten zor. Bizim rehber de dedi zaten. Yani burası aslında Vietnam bir defans ülkesi. E, atak değil veya savaşmıyorlar. Defans yapıyorlar. Kendi topraklarını korumaya çalışıyorlar. Ama şimdi bu kadar izole bir başkentin olduğunda da dediğim gibi sadece botla geliniyor buraya. E, şehir büyüyemiyor. E, şehir büyüyemeyince ne oluyor? Gelişemiyorsun. Başkentin gelişmiyor çünkü. O yüzden e, burası başkent olmamaya başlayıp böyle sıradan bir yer oldu. Burada iki tane tapınak var. İki tane kraldan kalma. Birisi burası galiba. Diğerine girdik, az önce çekemedik kralın evine. Yok, diğeri de galiba şurada. Bilmiyorum, onu göstermedi. Sağdaki mi? Ee, öyle bir tane daha kral görev yapmış ama o sadece bir yıl görev yaptığı için onu <laughs> önemsememişler. Ayıp bu arada.
on iki yeni başkent. Hanoi'de.
He, Hanoi'deymiş onunki. Buraya koymamışlar sadece bir yıl diye. Buranın mevzusu da bu. Bence çok güzel bir yer. Bura hakkında da bilginiz olmuş oldu. Ee, burası hakkında bilinecek her şey bu kadar. Ama çok güzel gözüküyor. Harbiden çevre çok iyi. Şş, keyifler nasıl ha? Kadıköy boğası. Aha dur, kuyruk salladı. Oh. Yan baba, yat babam yat. Bunun burnu bir garip he. Bunun burnuna... Bur neredesin ha? Bunun burnuna bir piercing takmışlar ha. Baksana burnu bir garip.
Hanıma falandır ya belki.
Bazı bo... He, o da olabilir. Hadi görüşürüz Boğaç. Evet, eskiden sadece ortadan krallar geçiyormuş. Şimdi göre geçeceğiz bakalım.
He, devir değişti, Cumhuriyet geldi.
Ya, kimmiş kral? Kimmiş kral ya? Kral Semih diyeceksiniz. E bu abi de geçti. Dur ama benden sonra bu abi geçti, şu anda kral o.
En son bir daha geçelim, kral olalım.
Güncel kral o. Bir daha geçelim, kral olalım.
Abi bu adamı öldürmek lazım.
Hop geçtik, ben oldum. E, dayı...
Aha, en son ben girdim.
Sen de mi şu an? Hayır teyze.
Aa, kraliçe geldi.
Neyse, kadınlar sayılmıyor. Burada öyle bir şey var.
First Lady'miz geldi.
<laughs> Hadi gidelim.
Ben krallığı bırakıyorum arkadaşlar o teyzeden sonra.
<laughs> İstifa da.
Semih kardeşime verdim.
İstifa da bir hayır. İstifa.
Semih kardeşime verdim.
Şimdi şöyle botlara bineceğiz. Ee, By the way, I'm making some YouTube videos.
What locals guys do?
Yeah. Can you say hi to Turkey?
Hi brother.
<laughs> Şimdi bota gireceğiz. Ee, şöyle şu şekilde şurada gideceğiz.
İstiyorsan ver ben seni çekeyim.
Yok yok çektim, okey. Şimdi buradan e, can yeleklerimizi alıyoruz, sorun yok.
Yardımcı olurum yani.
Bakalım. Bize bir arkadaş verdiler aynı ekipten gitmek için.
Bir tane daha vermeleri lazım. O adamı kaybettik galiba.
Evet, o adam yok şu an. Evet, başladık. Şu anda bir arkada bir abi bizi böyle çekiyor. Şöyle gidiyoruz, insanlar var. Kimse de görmüyor.
Kimse
<laughs> Kimsenin takmadığı adam.
Kemal Kılıçdaroğlu A K'yi selamlıyor.
<laughs> Ne güzel ya. Biriyle bir selamlaşalım da videoya şey çıksın ya.
Bize bir şey yok mu ya?
Bizde harbi niye şemsiye yok? Reis çekiyor, video çekiyor. Çarpacağız yani, ikisinin arasına gidiyoruz. <laughs>
Bu ülkede sıkıntı başkan ya.
Evet, şu anda şemsiye tutuyorum şöyle güneş korumak için. Böyle gidiyoruz. Arkada bir dakika göstereceğim şimdi. Agalar var. Şöyle gidiyoruz.
Evet.
Ya.
Yes sir.
Aa. Böyle gidiyoruz. Evet, abiye dedik buranın içine girelim. Aha, götürüyor galiba Orkun.
Evet, ben dedim hallettim o işi ya.
Are we going? <laughs> So cool. Allah, adam bizi mağaraya götürüyor yani bir şey damlıyor oradan.
Onu kapatabilirsin bence daha rahat.
Evet. Bir dakika Orkun, şu kamerayı alsana bir.
Al.
İşte abi inanılmaz.
Watch your head gentlemen.
Görüyorsun.
Semih'im sırma sırma saçlarına dikkat et, çarpmasın.
Şeyler damlıyor. Bunlar mineral değil mi?
Bunlar mineral, bunlar iç.
Is this waters are mineral, right?
Merhaba.
Yeah.
Aa, yeah.
Adama soru sordun, adam sana şaşırdı kafayı. Hoppa.
Yok,
Orkun'un burayı çekelim. Ver bana istiyorsan.
Olur.
Allah. Ya abi şu girişe bak. Aa, şey mağaraya gibi bir yere gidiyorlar ha oradan. Şurada da bir tane temple var. Yani tapınak. Allah gidiyor ya. Yanımdaki adam hiç yardım etmiyor. Solluyoruz. Heh.
Kanalına video şey etmeden ayırma bu adamı.
Bir mağaraya daha yürüyoruz. Bu ablaları da geçtik.
Burası da Bank Cave. Yukarıdan böyle sürekli damlalar damlıyor. Bunlar mineral. Biz kaza belasız gidelim.
yüz yirmi metre.
Oo, bayağı mağara bura ha.
yüz elli metre uzunluğundaymış işte.
Ha. Abla bize vuruyor ne?
İçerisi Avrasya Tüneli gibi.
Abla sağa sola vura vura gidiyor. Çok iyi ya Orkun. Ne diyorsun?
Avrasya Tüneli iki işte.
<laughs>
Oğlum kalabalık aynı.
Trafik var bayağı.
Evet.
Orkun ikimiz birden bir atlasak bu ta- takla atar ha. Ağırlığın yarısı bizde çünkü. Trafiği de mahvederiz. <laughs> Çok güzel. Bir de çıkışına çekeceğim. Daha herhalde H G S'den kontrol ediyorlar. Gelip geçelim. Bu da Orkun'un şakasıydı. Orkun az önce yaptı. Ben de kameraya açıp güzel şakaymış deyip tekrar yaptım. Hakkını helal et. Etsene oğlum.
Oğlum benim. He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Aa.
Yok oldu, çık lan artık şuradan.
Kalktır git. Ferahladık ha.
Oo, sol tarafa bak, sol taraf.
King Kong Island. Bir Starbucks içip buraya koymuş. Allah belanızı versin sizin ya. Bunlar harbi zeki adam ha Orkun. Kafalarına taktıkları huniye bak. Bizim gibi şemsiye takmak zorunda değiller. Böyle gidiyoruz mesela, böyle bir yer çıkıyor, tamam mı? Adam diyor burayı çekin diyor, şey yapıyor bizim şoför abi, arkadaki reis. Diyor, yapıyor böyle. Çekiyoruz.
Altı erkek ya.
<laughs> Harbiden alfa ya. Ne derse yaptırıyor adam. Çarpacaksın. Çarpacaksın.
Önce de kızıyor.
Çarpacaksın. Dizme gelecek. Ha dedim abi da. Dedim abi dinleyelim ki. Hello. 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 Hello ya. Hayvan. <laughs> Oo şuraya bak. Şimdi bir tünele daha giriyoruz. Bu üç yüz yirmi metre. İnanılmaz. Aha. Biri çarptı. Burası bayağı sıcak, nemli ve e, sıkışık, dar yani. Baksana şu mesela kafana çarpabilir. Orkun karanlık bir de ha.
Evet.
Orkun şuna bak. Aa. <laughs> O hiçbir şey gözükmüyor ki. Görüntü kalitesini ayarlayamam, çok karanlık. Şunlar gözünüzü alıyor olabilir ama kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Benim daha çok gözüm alıyor.
Göremiyoruz.
Biz göremiyoruz yani. Kusura bakacaksanız zaten dünden bakacağınız varmış. Hey man, what are you thinking about this experience?
Experience is amazing, wonderful so far.
Full sofa. <laughs> Sen ne düşünüyorsun Orkun? What are you thinking?
Same.
Same. <laughs> Nice. Hey sir, did you like it?
Yeah.
Like it? Yes?
Very good, very good.
<laughs> Birleşmiş Milletler gibi olduk. Head down diye uyarıyor arkadan bizim Alfa abi. Şunlara bak.
Oo, akan sular buz gibi ama.
Buz gibi değil mi? Bana da öyle. Ah şu ne lan böyle? Mantarlaşmış artık. Orada şu an zor bir çekim şeyi var.
Sporlaşmış olabilir.
Kafamıza yiyoruz, sürekli şey var. Aha çarptık. Şu şeyler.
Oo, yerdeki su da bayağı soğuk.
Ha? Ne oldu?
Alttaki su da çok soğuk. Kafana dikkat et.
Ulan korktum be. Tadı neye benziyor acaba? Tuzsuz en su. Lan güzelim mağarayı pavyona çevirmişler ha.
Bak ha.
<laughs>
Ankaralılara selam.
Tüm Ankara'ya.
Uçurlaşır her yer. Her yer sanki pavyon.
Kafaya dikkat Orkun'um. Çok eğildik. Şu an mesela normal dursam böyle tutturacağım. Ama biz eğiliyoruz şöyle. Şuraya baksana. Bu inanılmaz bir tecrübe ya. Ama bayağı uzun sürdü ya.
Evet. Buradan çıkalım artık, acayip sıcak.
E bay bayağı sıcak. Kanter içinde kaldık. Çünkü çok nem var ve sıcak. Bir yerden hava da gelmiyor. Ama aynı sağlıklı Orkun şu an. Çünkü mineralli suyun içindeyiz.
Konuşmayacağım videoda.
Ha, şimdi böyle kaya şey yapıyoruz, sürüyoruz.
Yardım ediyorsun hızlı hızlı gidelim diye.
Hey. Hello. Hello.
Hi. Evet, Semih kardeşim hala bir on dakikadır falan hala kürek çekiyor. Daha önceden e, Hakan abilerle tanışmıştık bir dinlenme tesisinde Ninh Binh'e gelirken.
Aynen.
Tekrar işte şöyle gelen botlar gibi onlardan biri de onlardandı. Selamlaştık falan filan. En büyük Fener diye bağırdı Hakan abi. Biz de sarı lacivert şampiyon Fener yapıştırdık.
Ee, Sayın Steven Saadettin Bey'e de buradan selamlarımızı iletelim. Ee, Steven Saadettin Bey'e de evet her yeri inlettik ve harbiden inledi yani böyle.
Her, her yerini yedi. Herkes baktı böyle deliler falan.
Millet gülüştü falan filan. Ee, sıkıntı yok. Fener sevgisinin önünde kimse engel olamaz. Şurasını da çek, evet burada.
Burası çünkü gerçekten müthiş bir yer.
Biz burada az önce ne yaptık Semih'im?
Burada sarı lacivert yaptık burada az önce. Şuradan abiler geldi.
Arkadaşlar şampiyon Fener diye bağırdık.
Aynen öyle. İnledi zaten, herkes bize baktı kim bu deliler diye. Çok iyiydi ama.
Bazıları da güldü. Umursama değil.
Bazıları güldü. Bazıları ağladı.
Selam vermeyenler düşünsün.
Aynen öyle.
Şampiyon da büyük, en büyük de Fener.
Yalnız geçiyor bu abiler tekrar bize. Orkun çal. Çal diyorum. <laughs> Geç. Şunlarla kıyasıya bir rekabet içindeyiz. Bir onlar geçiyor, bir ben geç, bizi geçiyoruz.
Teyze iyi yardırıyor ama ya.
Hmm.
Biraz daha genç var yanlar. Aşırı genç.
Yeni bir tünele daha giriyoruz. Bayağı oldu. Bir saattir neredeyse böyle dolaşıyoruz. Artık e, kalçamız birazcık şundan dolayı ağrımaya başladı. Şu demire oturuyoruz. E, haksız mıyım Orkun?
Yoruldum. Hava sıcak.
Yoruldu Orkun.
Acayip terledim.
Evet.
Uf.
High Cave e, yüz elli metre.
Ay yüz fifty meters.
Biz arkadaki agayla bayağı kanka olduk. O yüzden Orkun İngilizceye de çevirdi. <laughs> Sanki Orkun işte elli beş ülke gezmiş.
Sanki okuması yokmuş gibi çocuğun. Kafaya dikkat.
O.
Semih'im iç bakayım mineralli suyunu.
Evet, çıkış yapıyoruz yüz elli metrelik yerden. Bu da böyle yolları da herhalde yönlendiriyor. Yani buradan devam et, şuradan devam et. Yani o rotayı çizmişler abi. Temple daha, tapınak, bir tane daha tapınak var.
Galiba duracağız ya.
Ha, çok güzel şu manzara.
Evet.
Evet, çok iyi.
I think
Evet, çok iyi.
Are we?
No, we continue I guess.
Continue we?
So you travel fifty-five country and which one the, is your favorite?
Vietnam.
Vietnam, really? <laughs>
And Turkish, of course.
And yeah.
Of course.
Number one.
<laughs> Orkun arkaya bak. Şimdi şuranın tepesine çıkacağız. Bakalım.
Hayır, şuranın tepesine.
Özür dilerim, şuranın tepesine çıkacağız. Ağaçtan gözükmüyor.
İki tane yol var, sonunu anlat istiyorsan ya da ben anlatayım.
Aynen. Şimdi iki tane yol var. Birisi güzel yol, diğeri
Bak atları da çekelim. Bunlara binip buradan sonra katırlarla devam edeceğiz.
Anksiyete adam.
Orkun'un ya Orkun benim adıma utanıyor şu an. <laughs> Şurası Alex.
Şuraya bir gitsek mi ya?
Evet, neyse. <laughs> Burada güzel, bak güzel şeyler var burada.
Abi bunlar lahana tarlası.
Bak bak kadın ne yapıyor?
Bunlar lahana tarlası Semih. Burada lahana yapıyorlar.
O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Tamam.
Yukarı çıkıyoruz. Heh, sağ yol birazcık daha böyle kolay. Daha biraz daha yaşça büyük insanların veya fiziksel olarak yetersiz demeyeyim ama böyle daha güvenli taraf oynamak isteyenlerin tarafı.
Eziklerin yeri arkadaşlar.
<laughs> Sol taraf ise birazcık daha e, basamakların yükseldiği ve birazcık daha riskli ama daha keyifli.
Kaygan taraf.
Aynen taraf. O yüzden zaten rehberimiz bize e, balıkları gördüm ben.
Aynen taraf. Oo, balıklara bak. Bunlar çok pahalı.
Hı hı. De çok Alex.
Evet.
Ne diyeceğimi unuttum ya. Neyse, o yüzden soldan balıklara çekeyim.
Eee, bak balıklara.
Aa, sarı balık.
Yakın çekim lacivert.
Sarı. Kırmızıyı uzaklaştır oradan.
Lacivert.
Sarı.
Lacivert.
Nereye kayboldu sarı? Aa, kırmızı bu.
Gold lan bu.
Ha, go.
Ne bunlar ya?
Of, çok iyi ya. Şuraya tırmanacağız.
İşimiz kolay. on beş saniye maksimum.
Aynen. Evet, tırmanışa başladık. Bakalım nasıl olacak. Bu girişimiz.
He said fifteen or twenty minutes.
Say hi guys.
Hi.
Hey.
I, I,
You are going to be famous in Turkey.
ah, yeah.
<laughs> Yeah.
Maybe I already.
<laughs> Are you guys okay? Okay. Condition? Good?
Ha?
<laughs>
Sadece yeni başladık.
Condition optimal.
Optimal.
<laughs> Şu an yaşama sevincimiz yavaş yavaş azalıyor diyebiliriz.
<laughs>
Bize bazı motivasyonlar lazım.
O zaman evet, daha devam ediyor ama bir yere geldik.
Really amazing.
Oo. Look at this view. Öldük.
Ya.
Bizimkiler çıktı mı Orkun?
Aa, yok.
Çok kötü kokuyor bu arada. Biri buraya bırakmış. Galiba en tepe şura. What's up bro? Where are you been?
They've been looking you.
Yeah.
With drone.
Be careful with your foot. Ne yapıyorsun oğlum?
Yeah, I put there because it's too slippery.
Oh, be careful man.
Ah, okay.
Yeah.
Don't hurt your foot.
I start to go a little bit on the top, but uh, it's a long queue. So, and it's nothing much to see because after it's another aisle. So it's just to be a little bit higher to see this this way and this way in the same time, you know.
Ah, the same.
Yeah.
Yeah, you, so you can see both way in the same time and you're just a little bit higher, but you cannot see another landscape over there.
Yok da gerek yok ya.
But we have to take the checkpoint.
Gerek var mı ya?
Yeah, you just have to, to wait behind the other people. So
Bak dikkat et, buralar kayar.
Şu videoyu bir kapatayım bence bir. I have to close the video, right? It's so dangerous with video. İşte burada, yani neredeyse tepeye çıktık. Bir şuraya çıkmak kaldı. Onun dışında her yeri yaptık. Manzara şu. Şimdi tepeden çık, yani tepeye tam çıkmadık. Çünkü tepede çok kuyruk vardı. Zaten aynı manzarayı gördük. İki adım fark ediyordu. Şimdi iniyoruz ama basamaklar birazcık böyle sert iniyor. O yüzden dikkatli iniyoruz. Orkun kardeşim acelesi var herhalde. Tabakhaneye şey götürüyor. Ee, burada bir tane hata yapma şansınız var. Baksana nasıl acele ediyor. Burada bir tane hata yapma şansınız var. Yaparsanız Allah. Mesela yapıyordum ben. İşte bunları yapmayacaksınız. Elinizde kamera varken inmeyeceksiniz. Ee, yaparsanız o hatayı... Ha bunu sansürlemem gerekecek galiba. Niye böyle bir şey dedim? Ağzımdan kaçtı. Nabzım şu an yüksek, adrenalinli bir iş yaptığımız için ağzımdan öyle bir şey kaçıverdi. Bunlar olabilir, insanız. Tabii ki de blurlayacağım için ne diyeceğimi aslında asla bilemeyeceksiniz ama kötü bir şey demedim. Buna inanabilirsiniz. Evet, Orkun'la birlikte burada. Sorry. Orkun'la birlikte buradayız. Her inişin bir çıkışı vardır. Her çıkışın bir inişi vardır. Burada bence önemli olan nokta o pik noktasındayken şükretmeyi bilmek. Her zaman e, yabancıların dediği thankful, yani şükür hissine sahip olmak bence en önemlisi. Çünkü en yukarıdayken herkes okey olur. Ama en dışarıdayken, en alttayken de buna inanmak, her zaman motivasyonu en yükseğe tutmak bence en önemlisi. Ee, yoksa hayat çekilmez bir hal alır. Sen kimsin, filozof musun? Değilim. Niye böyle boş boş konuşuyorsun? Benim kanalım, istediğimi de söylerim. Böyle bir şey yapmak istedim. Felsefe yapmak istedim. Felsefe herkes içindir. Yaparım. Yapmam. Bu da benim... Ben niye racon kestim?
Yapabilirsin.
İşte o yüzden hayatın her anının değerini bir...
İsmail Kartal. Gökten yağmur yağmur. Çok yaklaşmadı bunlar ne?
Ya.
Dur ne yapıyorsun ya?
<laughs> Aa, ot yiyor. Ha, otçu mu oldun sen başımıza? Bu hamile yalnız. Aa yok değilmiş. <laughs> Hamile olamaz bu. <laughs> Orkun. Erkek adam bu. Biraz göbekli ama.
Bana var yiyor kardeşim.
<laughs> Dağda ot bırakmamış. <laughs> Dağda ot bırakmamış hayvan. <laughs> Her neyse ne diyordum işte öyle ya. Ah, çok şükür. Nasıl bizim abiler bunları ne güzel çeker ha. Onlara da buradan selam olsun. Tam abi müthiş bir fotoğraf yeri bu. Şey yukarıda da söyledim arkadaşlara. Tam Windows'ta hani böyle açılınca açılış ekranında böyle güzel. O ses neydi böyle?
Bali.
Çok güzel, şöyle manzarayı çekeyim. Susalım da bir. Bu arada elimle mikrofonu kapatmışım, hiçbir şey duyulmayacak.
Bunlar Japon.
Duyulmasın zaten, kötü konuştuk.
Bunlar Japon.
Ama anlarlar deme öyle ya.
Anlamazlar.
Burada bir yer var böyle çok sıra var. Ama enteresan iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört çek kafanı. iki bin yirmi beş. üç sene Michelin kazanmış. Bence biraz abartı. Yani ne onu?
Abi üç sene üst üste kazanmışsan iyi ki
Bak üç sene üst üste Michelin alması için ha bak yedikten sonra içinde kelebekler uçuşması lazım ya.
Ha, alır, niye almasın ki?
Hani şey demen lazım. Aa olay bu. Bilemiyorum. Şimdi matchalıyı deniyorum. Matcha çok kötü ya.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl olacak. Hey, would you like to say hi to Turkey? <laughs> Evet, şimdi deneyeceğiz.
Ben de söyleyeyim mi Semih abi?
Yap bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ne haber?
<laughs>